Netice-i meram, Kur'an ve ehli iman. Kur'an ve ehli iman. Evet, buradaki anlatılanlardan maksadımızın anlatılanların neticesi, Kur'an ve ehli iman hadsiz masnuatı, hadsiz sayısız varlıkları, sanatla yapılan varlıkları bir saniye vahide verir. Bir saniye vahide. Neydi saniye vahid? Bir olan ve birliği her varlıkta efendim belli olan, kesin olan, her belli olan Allah'a verir. Doğrudan doğruya her işi ona istinad eder. Kur'an ve İslam her şeyi Allah'a veriyor. Ona istinad ediyor doğrudan doğruya. Vücut derecesinde suhuletli, böyle gözle görülür derecesinde kolaylıklı bir yolda gider. Sevk eder. Ve ehli şirk ve tuğyan, şirk ehli ve azgınlık ehli, azgınlar ehli bir masnu vahidi, ilahi sanatlı efendim bir Allah'ın ilahi bir sanatı olan bir masnunun sanatını <clears throat> hadsiz esbaba, sayısız sebeplere isnad ederek, dayandırarak imtina derecesinde, imkansız derecesinde suibetli zor bir yola gider. Şu halde Kur'an yolunda bütün masnuatlar dalalet yolunda bir masnu vahid beraberdirler. Yani Kur'an yolunda bütün masnuatla, bütün varlıklarla dalalet yolunda bir masnu vahid beraberdirler. Hatta belki bütün eşyanın vahitten, yani dalalet yolunda tek başına kaldığından, demin söylediği gibi güneşin ışığı kesildi. Rabbimizden gelen intisap, inkıta kesildikten sonra o varlık tek başına kalıyor. Cirmi kadar hiçbir işe yaramaz bir hale dönüşüyor. Ve burada da dolayısıyla Rabbimizden isnat kesilse şirk ve tuğyan yolunda böyle oluyor. Her varlık kendine bir, kendi başına bir şey dönüyor, serbestiyet düşündüğünden, hani o kendine güvenen adam gibi tek başına ben yaparım diye ortaya çıktığında her bir zerrenin bir zerrenin yapılması için kainata ihtiyaç var. Ama kainatın fabrika her şeyine ihtiyaç var. Ama Cenab-ı Allah'a dayandırdığında kün emriyle her şey patır patır oluyor bir anda. Yani bir bahar geldiği zaman da ha bir çiçeği yaratmak için bahar yaratmak, bahar geldiğinde çiçek zaten var. İşte bahar bir çiçeği yaratmak, bahar yaratmak kadar kolay, baharı yaratmak bir çiçek kadar kolay, kudretine kolay gelen bir zata verildiğinde işte bütün eşyanın vahitten suduru, bir vahidin hadsiz eşyadan sudurundan çok derece eshel, kolaydır. Nasıl ki bir zabit 1000 neferin tedbirini bir nefer gibi kolay yapar. Bir komutan Bin neferin, bin tane askerin tedbirini bir asker gibi. Ha bir ha on, fark etmez. Ha bir olmuş, ha bin olmuş. Hani ne yapıyor? Boru öttüğü zaman, düdük öttüğü zaman bir anda o ordu bir anda teşkili toplanıp yerlerini alabiliyorsa, işte iman yolu da böyle, her şey kolaydır. Birbirine bağlıdır her şey. Evet. Her bir ve bir neferin tedbirin bin zabite var edilse, o zaman bir nefer, bir asker bin kişiden sorulsa, işte o iş bin nefer kadar müşkülatlı olur. Şimdi horozun çok olduğu bir yerde sabah geç olur. Değil mi? Bir nefer bin tane efendim kişiyi idare edebilir ama bin kişinin idaresi birisine verildiği zaman kolay. Komutan öter biter. Ama bir kişi bin kişiden sorulursa, herkes önüne gelen bir şey söylerse o çok müşkilatlı olur. Keşmekeşe, karışıklığa, zorluğa sebebiyet verir. İşte şu hakikati, şu ayeti azime ehli şirkin başına, şirk ehlinin başına bu ayeti kerime vuruyor. Ne diyor? Ayeti kerime demin okuduk. Bir daha okuyalım. Estağfirullah. Daraballahu meselen raculen fihi şürekâ'u müteşakisun ve raculen selleman li raculun hel yesteviyani meselen elhamdülillah bel ekseruhum la ya'lemun. Allah şirk ile tevhid arasındaki farkı anlamanız için şirk ile Allah'a şirk koşmanı ile Allah'ın birliği arasındaki farkı anlamanız için birçok geçimsiz kimsenin ortaklığı altındaki bir köle ile bir tek efendiye bağlı olan bir köleyi misal olarak verdi. Bu ikisinin durumu bir olur mu? Allah'a ortak koşmak ile tek bir Allah'a iman etmek arasındaki fark da böyledir. Hamd Allah'a mahsustur. Fakat onların çoğu bunu bilmezler, bilmez. Zümer suresi 29. Evet. 29. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Seni her türlü noksandan tenzih ederiz. Senin bize öğrettiğinden başka bizim hiçbir bilgimiz yoktur. Sen her şeyi hakkıyla bilir, her şeyi hikmetle yaparsın. Bakara suresi 32. Evet, devam ediyor. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin bi adedi zerratil kainatı ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ım Efendimiz Muhammed'e, bütün al ve ashabına kainatın zerreleri sayınca salat ve selam eyle. Alemlerin Rabbi olan Allah hamdolsun. Ey Allah'ım, ya Ehad, ya Vahid, Ya Samet, ey kendisinden başka ilah olmayan ve şeriki bulunmayan, bir olan, her hayır elinde olan, her şeye kadir olan, ey dönüş sadece kendisine olan bu kelimeler hürmetine, bu risalenin naşirini, onun arkadaşlarını ve sahibini sait olarak kamil muvahhidlerinden, muhakkik sıddıklarından ve müttaki müminlerden eyle, amin. Allah'ım ehadiyetinin sırrı hürmetine, birliğinin sırrı hürmetine bu kitabın naşirini tevhidin esrarına, sırlarına bir naşir, bir neşreden kalbini imanın envarının, nurlarının mastarı, kaynağı, dilini de Kur'an hakikatlerinin lisanı eyle. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için Lillahi Teala Fatiha.